Bir savaş var ve taraflar birbiriyle savaşıyor. Şimdi burada aslında Avrupa'ya karşı bir saldırı olarak da görülüyor. Ama Rusya gibi bir ülke, işte Avrupa'nın yıllar içinde çok önemli bir enerji tedarikçisi olmuş. Petrolden işte doğalgaza kadar işte büyük geniş orman ürünleri var. Bunun içinde başka işte uzay istasyonuna beraber gidiyorlar. Onların da füzeleri kullanılıyor gibi birçok alanda. Yani iç içe olan bir ülkede Avrupa'nın tüm şirketleri, Amerika'nın tüm şirketleri hemen hemen büyük markaları oradaydılar. Şimdi böyle bir şeyi aniden tabii ki ilişkileri sıfırlamak zor. O zaman ne yapılıyor? Uluslararası ilişkilerde her zaman olduğu gibi menfaatlere bakılıyor. Menfaatlere de bakıldığında şu an LNG konusunda daha esnek olabilirler. Tabii yani Avrupa Birliği tek başına bir aktör değil Batı açısından. Tüm yaptığı her konuda Amerika Birleşik Devletleri ile de istişare içinde. Zaten Avrupa Birliği'nin genel olarak yaptırımların koordinasyonunu verdiği kişisi de O'Sullivan, Avrupa Birliği'nin eski Washington Büyükelçisi. Bu bakımdan da ilginç bir tabii şey var. Orada istişarenin derinliği açısından önemli. Bir transatlantik yaklaşım geliştirmeye çalışıyorlar. Sadece Rusya'ya karşı değil, Rusya ile iş yapan ülkelere karşı, Rusya ile iş geliştiren kendi şirketleri veya Türkiye gibi üçüncü ülkelerin şirketlerine karşı da giderek somutlaştırmaya çalıştıkları, daha iyi icraatına uğraştıkları bir liste var. Şu an bu görüşmeler devam ediyor. Yeni listeler açıklanacak. Belki yaptırım kararları gelecek bazı şirketlere. Ciddi bir döneme doğru girdik. Fakat enerji açısından bakıldığında Avrupa Birliği tahmin edilenden çok daha iyi geçirmekte tabii bu kışı ve Rusya'ya olan bağımlılığını da çeşitlendirdiği için asgari kabul ediyor. Rusya'nın da ihtiyacı var. Avrupa'dan gelecek olan paraya kendi ekonomisinin, küçülmekte olan ekonomisinin çarklarını döndürecek. İşte Texas, İspanya veya şey kadar bir ekonomi. Yani İspanya bugün G7 ülkesi değil. Yani Rusya'da neredeyse olamayacak artık, olamazdı olsaydı içeride. Onu G8 diye sonradan eklemişlerdi. Fakat bununla onu da kaybetmiş oldu. Yani bütün bunlar hem bir değerler, ilkeler, kurallara sahip çıkmak, bir taraftan da menfaatleri kolluyorken tutarlı olamamak gibi işte ibrenin gelip gittiği bir dönem yaşıyoruz tüm ülkeler açısından.
Amerika açısından spesifik olarak ele aldığınızda neler söylersiniz? LNG ihracatında da lider konumda gözükebilir belki veya lider konuma geçecek gibi de bir gidişat var. Aslında savaştan ve bu krizlerden doğan boşluklarda Amerika'nın da önemli bir pasta payı aldığı ve bu yeri doldurduğunu da görüyoruz. Avrupa Birliği ile kıyasladığımızda nasıl bir çerçeve çıkar kazanımlar açısından ele aldığımızda?
Amerika Birleşik Devletleri bu savaş ortamına öyle bir şekilde girdi ki Donald Trump yıllarının ve de pandeminin yarattığı yıpranmayla girmişti. Bunu bir fırsata dönüştürmeye çalıştı tabii Biden yönetimi elinden geldiğince. Ekonomide de aynı şekilde ve bazı konularda da tabii olanaklar veya fırsatlar kendi lehine oluştular. Öyle ki şu an Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği'nin artık önde gelen bir tedarikçisi oldu. Dünya enerji atlasındaki yeri yükseldi, pekişti. Yeni teknolojilere yatırım için fonlarını seferber etti. Bir taraftan işte enflasyonu düşürmek için ortaya koyduğu mevzuat aynı zamanda bu konuda da Amerika Birleşik Devletleri'nin uluslararası rekabet gücünü yükseltiyor ve de bütün bunlar tabii oluyorken işsizliğin neredeyse sıfıra indiği bir dönemde işte enflasyonu kontrol altına aldı. Pandemiden öyle veya böyle çıktı. İşte Biden yönetim açısından bunlar önemli. Nitekim işte son yasama seçimlerinde de Demokrat Parti beklenene göre çok iyi bir performans sergiledi. Senato'da da şu an çoğunluğun elinde tutuyor. Temsilciler Meclisi'nde kaybetmiş olsa da. Yani Amerika Birleşik Devletleri bu dönemi nispeten iyi geçiriyor diyebiliriz. Avrupa Birliği ise Amerika Birleşik Devletleri'nde şu mesajı defalarca verdi. Macron verdi, Scholz verdi. Avrupa Birliği'nin işte önde gelen yöneticileri, AB Konseyi Başkanı Charles Michel, işte AB Komisyonu Başkanı von der Leyen, bunların hepsi Washington'a defalarca gittiler veya gelen yetkililerle defalarca görüştüler Brüksel'de ve hep verdi söyledikleri şey ki bu konuda mesafe kat ettiler. Amerika Birleşik Devletleri bu işten yani kendi cari dengeler arasından karlı çıkıyor olabilir. Ama bir taraftan da yani Batı dünyasının içindeki bütünlüğü de gözetmesi gerekiyor. Avrupa Birliği'nin de bu konuda bir takım tabii ki çekinceleri var. Dikkatli olunmalı, her konuda sıkıştırılmamalı. İşte Rusya ile olan belli bir enerji akışı devam etmeli. Deniz yolları tamamen bitmiş durumda ama karadan, topraktan yani borulardan gelen petrol de devam etmeli. Yani Avrupa Birliği bunu koydu masaya. Bir taraftan da işte karbon, sınırda karbon düzenlemesi gibi, işte emisyon ticareti gibi gelişmelerle, yani Yeşil Anlaşması temelinde yaptığı gelişmelerle o da Amerika Birleşik Devletleri'nde belli kaygılar yarattı. Yani dünya tarihinin olağan akışında olan şeyler. Bütün bu olan bitenden sonunda tabii Rusya'nın çok zararlı çıkmış olacağını göreceğiz ama arada da olan Ukrayna'da ölen insanlara, yıkılan yaşamlara ve Rusya halkının da bundan gördüğü büyük zarara, can kaybı olarak, işte sosyal ve ekonomik yaşamlar olarak olmuş olacak. Maalesef kötü bir tarih başlığı bu.
Hı hı.
Bir de aslında enerjiden spesifik bir başlıktan girdim. Orada farklı aktörler de çıkıyor karşımıza ama sizin de yazınızda kaleme aldığınız, başlığa taşıdığınız bir tamlama var. Jeostratejik akıl ve 2023'ün yükselen değeri olarak tanımlamışsınız bunu. Burada Türkiye penceresinden de aslında daha ileri vadeli projeksiyonlar yapabiliriz. Sizin projeksiyonlarınızı duymak isterim daha doğrusu. Yeşil dönüşümlerden de bahsettiniz. Bu kapsamda farklı projeleri takip ediyoruz dünya çapında. Şimdi hem savaş konjonktüründe hem de aslında şu sıralar çok gözümüzün önünde bulunmayan ama varlığını koruyan bir iklim değişikliği, iklim meselesinin de beraberinde nasıl bir politikalar totali ülkeler tarafından benimsenmeli? Türkiye burada kendine nasıl yer edinebilir ve bu anlamdaki çalışmalarını nasıl yorumlarsınız aslında büyük resimde? Buradan, bu konudan neler söylersiniz?
Yani konular, yani bu iki konu enerji ile iklim değişikliği ile mücadele aslında bir bütün.
Hı hı. Hı hı.
Yani her konu birbiriyle bir bütün artık günümüzde ama bu böyle. Jeostratejik akıl ise devletler zaten öyle olmak zorunda. Fakat bugün tüm şirketler içinde, sanayi şirketleri, finansal şirketler, hizmet sektörü şirketleri hepsi için çok önemli bir yetenek, jeostratejik analiz ve de günlük cari işler ile günlük nakit akışı, işte pazarlama stratejileri, insan kaynakları yönetimi gibi günlük tüm cari işler ile geniş çerçeveyi, jeostratejik gelişmeleri ve de bunun içinde bir jeopolitik analizi bir tutabilmek, bunu bir bütün olarak görebilecek şirket yönetimi aklına ihtiyaç olan bir döneme girdik.
Hı hı.
Ve bu artık şirketler açısından kaçınılmaz derken en ufak bir şirket için, hatta bir küçük işletme için bile çok önemli oluyor. Yani dünyada olan uluslararası gelişmeler, siyasi gelişmeler herkesi ilgilendiriyor.
Hı hı.
Siyasi gelişmeler de her zaman sadece savaş değil veya şu iki lider görüştü bakalım oradan ne çıkacak değil. Onunla sınırlı tutmamak gerekiyor. Yani ülkeler arası ilişkilerin içinde teknoloji, iklim değişikliği, sosyal konular, bütün bunları finans tabii ki, bütün bu konuları dikkate almadan analiz yapmak da son derece nasıl yanlış, yani uluslararası politikadan veya işte Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinden bahsediyorken bazen bakarsınız saatlerce tartışılır veya sayfalarca yazılır ama bir tek finans, işte teknoloji, dijital, iklim sözcüğü kullanılmaz.
Hı hı.
Kullanılması etmez de nerede kullandığınız önemli ama kullanılmaz. Bu son derece gerçeklerden kopuk bir uluslararası ilişkiler veya siyasal analiz olur. Tam tersi de asimetrik olarak da şirketler açısından da günlük konularla ilgili ekonomi veya finans veya mevzuat uyumu gibi konuları, dijital konulardaki yatırım planlarını, yeşil dönüşüm, işte ESG yani çevresel, sosyal ve kurumsal yönetişim konularını tartışıyorken, bu konularla ilgili karar almak için gerekli süreçleri yapıyorken genel jeostratejik çerçeveyi ve de jeopolitik analizleri içine koymamak da son derece dengesiz ve doğru sonuç vermeyen bir yere doğru gidebiliyor. İşte bütün bunlar bir sarmal. Şimdi bunun için de tabii ki yani Türkiye açısından Avrupa Birliği ile ilişkiler, dünya ile ilişkilerde dikkatin, kaynakların buna vakfedilmesi gerekiyor. Yani Türkiye makroekonomik istikrar içinde bir ülke olmak durumunda süratle ki kaynaklarını işte Türk lirasının kurunu tutmak için değil, dünyadaki birçok ülkenin bizden ileri ama bizden daha geriden gelip de bizi geçmeye doğru giden birçok ülkenin yaptığı gibi yapmalı. Eğitime harcamalı, yeşil dönüşüme, yenilenebilir enerjilere, yeni teknolojilere, insan sermayesine, bunlara harcayan bir ülke olmalı. Şirketlerimizin de gündeminde işte nakit akışını bir şekilde yönetmeye çalışırken ona mı yatırım yapsak, orada mı faiz, bu mu? Bütün bunlar yani olağan ülkelerden çok daha büyük ölçeklerde vakit ve enerji alması yerine ürünlerimiz, hizmetlerimiz sadece nasıl uyum sağlar değil, Avrupa Birliği'nin bu ESG kurallarına, çevre kurallarına, sosyal tabii kriterlerine, çünkü bunlar olmadan finansmana da erişemiyorsunuz. Rakipleriniz finansa erişince de geride kalıyorsunuz. Bütün bunların ötesinde nasıl diğerlerinden daha iyi yapabiliriz? Nasıl ülkenin politikaları için olduğu gibi şirketlerin politikalarında da veya devletlerin kendi şirketleri için yarattığı yatırım ortamı politikalarında nasıl bu konularda ülke bazı konularda ön alabilir, daha yaratıcı olabilir, çok daha hem rakiplerinden hem hitap ettiği piyasalardaki şirketlerden daha ileri gidebilir. Veya yatırımı nasıl çekebilir ülkeye? Doğrudan yatırımı, istihdam yaratan, teknoloji getiren yatırımı nasıl çekebilir? Türkiye nasıl bu alanda birçok uluslararası firmanın Ar-Ge merkezi olabilir? Bölgesel dağıtım merkezi olabilir, bölgesel yönetim merkezi olabilir. Yani bunlar öncelik olmalı. Bunlar yok değil gündemde tabii, o haksızlık olur ama öncelik olma özelliklerini çoktandır kaybettiler. Bu duruma tekrardan geri dönmemiz şart.
Hı hı. AB tarafından yine bir haberi sormak istiyorum. Dizel ve benzinli otomobil yasağına karşı iki ülkenin karşı çıktığını gördük. Almanya ve İtalya oldu bunlar. Böyle bir tasarı üstünde yoğunlaşıyordu Avrupa Birliği bu yeşil dönüşümün de bir parçası olarak aslında. Fakat burada bir engele takılındı iki ülke konunun içinde olmak üzere. Nasıl değerlendirirsiniz? Bir yandan orada tam da bir ses birliği de sağlamak zor gibi gözüküyor. İdealde bu yeşil dönüşüm için adımlar ve projeler geliştiriliyor. Fakat orada ekonomik yine çıkarlar, belki uzun vadede belli meblağların sağlanamayacak olması ya da belli başlı farklı ekonomik kaygılar da bunu tetikliyor olabilir. Avrupa Birliği içinde de bu yola taş koyuyor gibi de gözüküyor. Siz nasıl okursunuz?
Evet, Avrupa Birliği, işte klasik Avrupa Birliği siyaset üretme sürecinin engebeleri, işte dolambaçları, çıkmaz sokakları.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda da tabii ki işin içinde akçe çok olunca, finansal boyut yüksek olunca devreye giriyor. Sadece bu değil. Avrupa Birliği liderleri veya bakanları bir masanın etrafında toplandıkları zaman bazıları seçimden yeni çıkmış oluyor, rahatlar. Bazıları koalisyon hükümetinde, yani seçim hemen yok ama dengeler var. Bazıları seçime doğru gidiyor, ulusal veya yerel veya bölgesel. İşte veya Avrupa Parlamentosu seçimleri geliyor yine. Şimdi bütün bunların senkronize olmadığı bir siyaset sisteminde bu konular son derece doğrudan kaygı yönetimine girmekte. Yani kaygılarını yönetmek durumundalar.
Hı hı.
Hem birbirlerinin siyaset içi kaygıları hem siyaset ile vatandaş arasında. Çünkü dizel dediğiniz zaman herkesin günlük hayatını ilgilendiriyor. Ama diğer taraftan da işte buzlar eriyor, kuraklık var, yangınlar fazla, doğal afetler konusunda doğu en yüksek düzeyde bir duruma geldi. Çünkü doğal afet sadece yani ateş düştüğü yeri yakmıyor, tüm ekonomiyi yakıyor. Büyük yatırım planlarını zora sokuyor, finansman planlarını bozuyor. Yani bu iş doğayı koruyalım, doğaya uyum sağlayalım veya işte doğal afetlerle daha iyi mücadele edelim değil. Esas olarak yani tüm ülkelerin kalkınma politikalarını doğrudan zora soktuğu için bunlar bir araya gelip de AB düzeyinde bir karar almakta zorlanıyorlar, zorlanacaklar ama aldıkları andan itibaren de tüm dünya uyum sağlamak zorunda kalacak. Avrupa Birliği ile dolaylı dolaysız iş yapan, Amerika Birleşik Devletleri de kendisi de arkadan bunu takip ettiği için veya Japonya, Güney Kore, hatta şimdi Avrupa Birliği Hindistan ile ekonomik anlaşmasını serbest ticaret ve daha ötesine giden hızlandırdı. Bakalım Hindistan nereye kadar bu tabloda dünyanın artık en kalabalık ülkesi olarak yerini alacak. Çinli şirketler Avrupa'ya da yatırım yapıyorlar. Bir kuşak, işte kuşak ve yol projesi sonuç itibariyle işte ta Londra'dan Pekin'e, hatta Tokyo'ya kadar bir vizyonla çıkmıştı ortaya. Onların da işin içinde olması gerek ki kendi ülkeleri ve bekaları için de dikkate almaları gereken iklim değişikliği politikaları var. İşin içinde ister rüzgara yatırım olsun, ister elektrik şebekelerinin daha birleşmesi olsun, işte güneş enerjisinin stoklanması ile ilgili yeni teknoloji arayışı olsun, dizel motorların nereye kadar kullanılacağı olsun, nükleere nereye kadar geri dönüleceği. Tüm bu kararlar Avrupa enerji coğrafyasında bir politikaya dönüşünce tüm dünyayı da etkiliyor.
Hı hı. Buradan bir de siz de bahsetmişken Çin-ABD rekabetine de bir başlık atalım isterseniz. Son dönemde iyice gerginleşen ilişkileri takip ediyoruz. Önce casus balon hikayesi karşımıza çıktı. Sonrasında tekrardan Amerika'nın bu sefer yük gemilerinde tekrardan şüpheli bir takım ürünler var Çin'e ait olduğu düşünülen ve yine casusluk görevi altında belki addedebileceğimiz şeyler var şeklinde.
Ve ABD'yi de Çin tarafı aslında tek taraflı olmakla, direkt bir çevreleme politikası benimsemekle, tek taraflı yaptırımlarla hareket etmekle suçluyor. Diplomasi temaslarında da görüyoruz. Aslında taraflar ortak bir dil bulamadıkları için temas etmekten dahi kaçınıyorlar. Şu an iyice gergin bir ortam var. Böyle bir aslında ortamda iki büyük gücün ilerleyişi nasıl olacak ve etki alanı siz nasıl okursunuz?
Çok zor bir konu bu da.
Hı hı.
Çünkü Çin bugünlere geldiyse küreselleşmenin 90'lı ve 2000'li yıllarındaki dalgaların üzerinde en diplerden en yukarılara sörf yaparak geldi. Ve bunda da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki artan tüketim, Avrupa'da, işte genel olarak tüm Batı dünyasında Japonya'dan, Güney Kore'den işte Yeni Zelanda'ya kadar tüm o geniş yelpazede artan tüketim, işte ucuz ürünler, işte mutfak araç gereçlerinden tekstile falan derken artık Çin en ileri düzeyde işte cep telefonları da üreten, işte Mars programında olan bir ülke haline geldi. Ve siyasi olarak da sorunlar var. Yani birçok sorun var. Bunların içinde tabii ki çok ciddi bir sorun olarak Tayvan sorunu var, Uygur Türkleri sorunu var. Genel olarak Güney Çin Denizi'ndeki silahlanma ve Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli müttefiklerini rahatsız eden konular var. Japonya'yı, Filipinleri veya diğer ülkeleri. Şimdi bu yani konu çok katmanlı, yani sadece ticaret de değil. Çinli şirketler kendi ülkelerinde belli bir destek, devlet desteğiyle ve piyasa genişliğiyle karlılık oranına, nakit durumuna eriştikten sonra onun verdiği destek ile Amerika pazarına geliyorlar. O da tabii bir sorun. Yani çünkü rekabet gücü olarak fazla gelmiş olarak.
Hı hı.
Şimdi örneğin Amerika Birleşik Devletleri ve de birçok fon da var bu arada. Pardon, işin finansal boyutu da var tabii ki. Yani Çin destekli veya Çin kaynağı destekli Amerika'da startuplara da yatırım yapan birçok fon da var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bütün bunların karşısında Trump daha sert ve biraz yıkıcı bir politika içindeydi ama Biden da aynı çizgiyi götürdü. Yani Çin'e karşı olabildiğince sert durmaya çalışıyorlar ama bu sertlik öyle bir iki kutuplu, çok kutuplu dünya analizine bizi hemen atacak şekilde değil.
Hı hı.
Yani kutup sözcüğünü dikkatli kullanmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O kadar basit değil dünyanın evrimi. Yani ve buradan nasıl çıkılacak? İşte Avrupa Birliği ile yine Japonya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin daha fazla ekonomik olarak dayanışma ve hatta birliktelik ve iç içe geçmesi giderek hızlandı.
Hı hı. Hı hı.
Yani Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Avrupa Birliği, işte diğerleri, tüm OECD ülkeleri, Güney Kore vesaire hepsinde benim.
Hı hı.
Şimdi Hindistan'la biraz önce bahsettiğim anlaşma önem kazandı. Hindistan ve Hindistan kökenli insanların da gittikçe yükseldiği bir döneme doğru da giriyoruz. Bakın Dünya Bankası Başkanı'nı Geleneksel olarak Amerika Birleşik Devletleri önerir, diğer ülkeler kabul eder. Uluslararası Para Fonu IMF Başkanlığı'nda Avrupa önerir ve diğer ülkeler kabul eder. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu önümüzdeki dönem için önerdiği başkan, büyük olasılıkla göreve başlayacak olan başkan, Hindistan kökenli bir uluslararası yönetici, Amerikan vatandaşı, çok yakın zamanlarda olmuş biri. İşte başkan yardımcısı Amerika Birleşik Devletleri'nin öyle birçok önde gelen kurumun başında, şirketin başında Hindistan kökenliler var. İngiltere'deki başbakan dahil olmak üzere. Yani Hindistan bu önümüzdeki 5-10 yılın önemli bir uluslararası ilişkiler hikayesi. Nasıl bir hikaye olacağını göreceğiz insanlarıyla, kendi ülkesi kaynaklarıyla. Şimdi bunların hepsi aynı karmaşık dengeler bütünü içinde ilerliyor. Ha, böyle bir ortamda Türkiye muazzam tabii değişmekte olan değer ağlarında çok iyi bir katma değer yaratabilirdi. Yani gerçekten Türkiye, yani hukuk devleti, demokrasi, ekonomik yönetişim, sosyal kalkınma politikaları, tüm bu alanlarda Türkiye iyi gitseydi ve belli bir çekim gücünü başarabilseydi, kredi risk primi çok yukarılara zıplamamış olsaydı, son 48 saatte biraz düşmeye başladı ama o yani geçici gibi, yani daha sonra seçimlerden sonra herhalde belli bir öngörülebilirliğe ulaşır. Veya işte Türkiye yatırım ortamında öngörülebilir bir ülke, Avrupa Birliği ilişkilerini tekrardan toparlamış, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi meselesini belli bir yola koymuş, o eksende ilerleyen, bunun içine yeşil konuları, dijital dönüşüm konularını, sosyal kalkınma konularını, iş yeri güvenliği konularını koyabilmiş bir ülke olsaydı, afet yönetimi dahil, binaların sağlamlığı, kamu ihaleleri, madenler dahil genel tüm fabrikalarda iş yeri güvenliği, tarım politikası, dijital tarım, teknolojik tarım, yani bu alanlarda Türkiye her ülkenin yaptığı gibi zaten, yani herkesin de bildiği başlıklar bunlar. Bu alanlarda ilerleyen bir ülke olsaydı tüm bu konuştuğumuz konulardan, yani sizin de sorduğunuz enerji konuları, işte Amerika ne yapıyor, Avrupa ne yapıyor, yeşil dönüşüm, yönetişim, jeostratejik akıl, Çin-ABD ilişkilerindeki gerginlikler ama onların altında da karşılıklı bir takım artık oluşmuş olan bağımlılıklar, Avrupa Birliği'nin tüm dünyayla daha derin ekonomik anlaşmalar yapıyor olması, pandeminin sarsıntıları, bütün bu ortamda Türkiye katma değerli teknolojik ihracatı patlayan, turizmi patlayan, büyük karlar eden, tarımda çok ileriye giden, kendi iç sosyal kalkınmasını buna göre daha iyi dengelere oturtan ve de dünyadan somut, iyi, nitelikli yatırım çeken, eski, yakın bir zamanda bir aralar olduğu gibi bir ülke konumuna gelmiş olurdu.
Hı hı. Bahadır Bey, çok teşekkür ediyorum. Aslında ucu bayağı açık sorular da sordum. Kapsamlı konular ve başlıklar var. Siz de çok güzel çerçevelediniz. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.